Yaşar Üniversitesi Medya Merkezi, en güncel teknolojiyi ve medya trendlerini takip eden bir medya içerik üretim ve uygulama merkezidir. Prodüksiyon, televizyon ve fotoğraf stüdyoları, prodüksiyon ve canlı yayın ortamı sağlarken, ses kayıt ve radyo stüdyoları ise podcast kayıt ve yayın imkanı sağlayarak öğrencilerin yaparak öğrenme yöntemiyle deneyim kazanmalarını destekler. Ders dışındaki zamanlarında da çalışma yapmak isteyen öğrencilerimiz ve akademisyenlerimiz tüm stüdyolarda bireysel olarak çalışmalarını sürdürebilirler. Yaşar Üniversitesi öğrencileri ve akademisyenleri, kampüs dışında da yapılması planlanan prodüksiyon çalışmalarında ihtiyaç duydukları video, fotoğraf, ses ve ışık ekipmanlarına medya merkezi ödünç cihaz sistemi üzerinden erişebilirler. Bu sistemde yer alan tüm cihazlar, teknolojik gelişmeler ve sektörel eğilimler göz önünde bulundurularak yenilenmekte ve sayıları artırılmaktadır. Medya Merkezi, sunduğu hizmetlerin yanı sıra 2008'den bu yana üniversitenin ihtiyaç duyduğu görsel ve işitsel tanıtım içeriklerini alanında uzman ekibiyle üretir. Etkinlik kayıtları, kısa etkinlik videoları, tanıtım filmleri, hareketli grafik içerikleri ve canlı yayınlardan oluşan içerikler, üniversitenin YouTube ve Instagram kanalları başta olmak üzere tüm sosyal medya kanalları yoluyla izleyicilere ulaştırılır. Medya Merkezi tarafından düzenli olarak üretilen eğitsel ve tematik podcast yayınları en popüler platformlarda dinleyicileriyle buluşmaktadır. Aynı zamanda öğrenci ve akademisyenler de ilgi duydukları alanlarla ilgili teknik ve fikirsel anlamda desteklenerek podcast üretim süreçlerimize dahil olurlar. Tüm bu içerik üretim süreçlerine öğrencilerin de katılımına olanak sağlanarak, ilgi duyan öğrencilerin mezun olmadan önce deneyim kazanmaları ve portfolyolarını genişletmeleri desteklenir. Kampüsün açık alanlarında ve ofislerde yer alan kapalı devre müzik sistemimiz, günün belli saatlerine uygun olarak hazırlanmış müzik listeleriyle kampüsün enerjisini her daim yüksek tutar. Kampüste ve öğrenci yurdunda yer alan bilgilendirme ekranları ise duyuruların ve içeriklerin üniversitenin her noktasına erişmesini sağlar.